Daha etkili sunum yapabilmek için bilmemiz gereken 5 teknikten bahsedeceğiz. Bu videoda birinci ve ikinci tekniklerden konuşacağız arkadaşlar. Çağrıştırıcı dil bizi sadece fikirlerle değil, görüntülerle, seslerle ve duygularla da buluştururlar. Çağrıştırıcı dil için harika bir yer sunumunuzun başlangıcıdır. Genelde insanlar ilk başta "Merhaba, benim adım Mehmet." Yani kendilerini tanıtmakla başlarlar. Ama aslında sunumunuzun başlangıç cümlesi bu olması gerekmiyor. Bunun yerine hedef kitlenizin dikkatini çekmek için daha ilginç bir şey deneyin. Bir veya iki dakika sonra dinleyicilerinizin sunumunuzla ilgilenmeye başladığını gördükten sonra kendinizi tanıtabilirsiniz. Çünkü ilk birkaç dakika dinleyicilerinizin hala sunuma odaklanamadığı yerlerdir. Ve siz böylelikle belki ilk birkaç dakika içerisinde dinleyicilerinizi kaybedebilirsiniz. Bunun yerine onları kendi üzerinize çekerseniz o zaman büyük bir artı kazanmış olursunuz diyebilirim. Söylediğiniz şeylere büyük ilgi katabilecek basit bir teknik var. O da ara sıra metafor kullanmaktır. Metafor edebi bir konuşma şeklidir arkadaşlar. Anlamayı zenginleştirecek şekilde beklenmedik bir şeyi tanımlar. Veya bir şeyi diğeriyle karşılaştırır. Bütün dünya bir sahne. Muhtemelen bu ünlü cümleyi Shakespeare'in Beğendiğiniz Gibi adlı oyunundan duymuşsunuzdur. Oyunu izlemedi veya okumadıysanız da yine de bu cümle birçok yerde söylenen cümlelerden, popüler cümlelerden bir tanesi. Bu alıntının metafor kullanımıyla nasıl bir ilişkisi olduğunu düşünmek için kendinize birkaç dakika ayırın öncelikle. Shakespeare, hayatımızın farklı zamanlarında kendimizi farklı insanlara tanıttığımızda farklı davranma eğiliminde olduğumuzu kastediyor aslına bakarsanız. Ama bir şeyi, dünyayı başka bir şeye, bir sahneye benzeten bir metafor kullandı. Bunu yaparak fikri daha zengin, duygusal açıdan daha ilgi çekici ve hatırlanması daha kolay hale getirdi. Yıllar önce söylemesine rağmen hala bildiğimiz bir cümle değil mi? Bu tekniği sunumlarınızda özellikle iş yerinde nasıl etkili bir şekilde kullanabilirsiniz? Biraz siz de bir düşünün bakalım. Biz de bunu açık açık konuşacağız aslında. İnsanlar sunumlarda sıklıkla metafor kullanmazlar. Ama öyle olsaydı, eğer kullansalardı o sunumlar çok daha zengin olurdu. Kuru bir ekip raporuna veya iş sunumuna nasıl metafor ekleyeceğinizi merak mı ediyorsunuz?
Gerçekten aslında düşünmemiz gereken konulardan bir tanesi. Ama aslında çok çok da zor değil diyebilirim. Metaforlar görsel de olabilir. Şimdi birkaç böyle örnek vermeye çalışacağım. Örneğin görüntüleri çağrıştıran bir sunum cümlesi hazırlamaya çalışalım. Müşteri o kadar minnettardı ki kendimizi projeyi kurtarmak için uçan Süpermen gibi hissettik. Güzel bir cümle. Neden bahsettik? Hem projeden bahsettik. Burada aslında proje belki de kötüye doğru gidiyordu da biz kurtardık demeye getirdik, değil mi? Yine bence önemli hoş cümlelerden, hoş benzetmelerden bir tanesi. Ortağımızdan aldığımız kod karanlık ve karmaşık bir ormandı. Değişkenler ve işlevler düzen ve organizasyon olmadan çılgınca büyüdü. Burada biraz ortağı kötülemişiz ama sonrasında yine biz düzelttiğimizi aslında bahsediyoruz, değil mi? Göz alıcı ve çağrıştırıcı görseller yaratmak için metaforları kullanma, metaforla olan görsel bağlantı fikre daha fazla etki kazandırır arkadaşlar. Ancak metaforları sık sık kullanmamamız gerektiğini de unutmamamız gerekir. Neden? Eğer çok fazla da kullanırsak bu sefer sunumumuzun anlamı, konuşma yapısı dağılabilir. Önemli bir noktaya dikkatle yerleştirilmiş bir metafor, fikrinizi izleyicilerinizin hatırlayacağı bir şeye dönüştürmenize yardımcı olabilir. Peki sunumunuzda hikayeleri kullanmayı hiç düşündünüz mü? Tarih hikayelerle öğretilseydi asla unutulmazdı. Rudyard Kipling'in bu sözü size hikaye anlatımı hakkında ne anlatıyor? Hikayeler bilgiyi duygularla ilişkilendirmemize yardımcı olur. Bu da akılda tutmayı arttırır. Dinleyicilerinizin bilgilerle bağlantı kurmasına ve sunum bittikten sonra bile bilgileri, paylaşmış olduğunuz bilgileri hatırlamasına yardımcı olmak için sunumlarınızda hikayeleri etkili bir şekilde kullanmanızı öneririm. Sunumlarda neden hikaye anlatmalısınız? Aslına bakarsanız bir önceki cümlede biraz bu sorunun cevabını verdik, değil mi? Biraz daha böyle ufak biraz daha açmaya çalışalım. Hikayeler bir sunumdaki fikirleri destekleyebilirler. Bu sunuma ışıltı ve etki katarlar ve içeriğinizi gerçek dünyadaki gerçek insanlara bağlarlar.
Hikayeler içeriğin akılda daha kalıcı olmasını sağlar. Biraz önce de söylemiştim ya, sunum bittikten sonra bile hatırlayacak insanlar. Herkesin bir hikaye anlatmak için favori nedeni olduğunu düşünüyorum. En sevdiğiniz nedeni belirleyin ve bunun etrafında bir hikaye oluşturun. Konunuzu düşünün, anlatmak istediğiniz yapıyı bir gözden geçirin. Ben genellikle teknik sunumlar yapıyorum. Teknik sunumlarla ilgili hikaye bulmak inanın çok da kolay olmuyor. Biraz düşünmeniz yeterli. Çok mu sıkıştınız? Ve artık yapay zeka dönemindeyiz, değil mi? O zaman ChatGPT'ye, Gemini'ye veya benzeri uygulamalara sunumunuzdan bazı keywordleri verdikten sonra bu konuyla vermiş olduğunuz bilgilerle ilgili kısa bir hikaye yazmasını isteyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.